Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi bu motorlarla ilgili bir bilgi vereceğim. Bu Embraco ile Aspera Brezilya malıydı daha önceden. Çok kaliteli ürün yapıyorlardı. Sonra Slovakya'ya geçmiş. Görüyorsunuz. Şimdi piyasanın en kaliteli motoru sözde. Garanti bitiş tarihi 2022.
Şey yapamıyor, açılmamış daha yani.
Yani 2021 yılında takılmış bu motor. 2022'de gitmiş. 2023, 2024, 2025. EMY 3118Y. Normalde kolay kolay bozulmaz ama Embraco'nun bu sanayi ve ticari soğutucularındaki siyah etiketli kompresörler, özellikle onlar olmak üzere motorlar çok sıcakta bayılıyor ya. Tekliyor. Yürümüyor kardeşim. Yani 4 tane 5 tane böyle arıza denk geldi bana. Çok sıcaklarda motorlar bayılıyor. <clears throat> Ben bir sürü EMY 3118'ye taktım. Belki de 10 tane takmışımdır. Belki de 15 tane, bilmiyorum. Yani ilk defa işte böyle kısa sürede yanan bir motor. Yani 5 sene bile gitmemiş ya. Bu mu yani? Enteresan. Bir de sanayi ticari soğutucularında siyah etiketli olanlarda kalite çok düşük. Ya alıp takmaya korkuyoruz yani, açık söylemek gerekirse. Müşteri şikayet ediyor çünkü. Termik açıyor. Ne bileyim tekliyor. Kaç tane öyle şikayet geldi bana. 6220 E'lerin yerine taktıklarımız var. Hepsinin tek tek kodları var. Açıklama kısmına yazacağım. Şikayet edilen motorların.